Herkese yeniden selam. Bugün efsaneler yolunda bulunan bu görmüş olduğunuz emojiyi alacağız. Emojiyi almak için 3 maçım kaldı. 3 maç sonra görmüş olduğunuz bu emojiyi almış olacağız. Görmüş olduğunuz bu kraliyet dev destesiyle oynayacağım. Şu anki metada da kullanılan bir deste. Maçlara geçmeden önce videoya like atıp bildirimleri açarsanız çok iyi olur. Hemen maçlara geçelim. İlk maça başladım. Kraliyet dev oynamayı seviyorum açıkçası. Şöyle bir goblinleri bölerek başlayabiliriz. Minyonlar geldi. Şöyle en arkadan bir anka kuşunu atalım. Belki Pekka köprü spam oynuyor olabilir. Balon geldi ve ona atacak hiçbir şeyim yok şu anda. Yıldırım atacağım mecburen. Şöyle yıldırım atalım. Aslında yıldırımı daha erken atsam bombası kulemde patlar mıydı acaba? Onu düşünüyorum şu anda. Valkür de varmış. Kendi yaptığı bir deste büyük ihtimalle. Biraz daha destesini çözmem lazım. Bina kartı falan var mı? Onu da öğrenmem lazım. Tazı geldi. Direkt köprüden kral devini basıyorum. Mezar taşı gelebilir şu anda. Minyon sürüsü geldi. Hiç beklemiyordum bunu bu arada. Neyse tamam. O minyon sürüsünü temizleriz. Bekliyorum, tazının arkasında bir şey daha gelebilir. Hemen atmak istemiyorum anka kuşunu. Belki bir uçan makine veya balon falan bekliyorum derken atmadı. Şöyle atabiliriz artık. Destesini öğrendik. Alev topu da varmış. Yaşlı cadımı güzel kullanmam lazım. Minyon sürüsü ve minyonlarına karşı. İkinci yaşlı cadıyı çevirebilirim aslında. Atağa çıkarken. Valkür de var dediğim gibi. Valkür'ünü kullanması güzel oldu şu anda. Şöyle balıkçıyla diğer tarafa çekelim hem Valkür'e. Hayaleti nasıl savunacaksın? Minyonlar ile. Şöyle bir arkadan cadı atacağım. Tazıyı attı direkt onun önüne. Aynen, alev topu geldi. Kral devini bastırmak istemiyorum çünkü minyon sürüsü var. Dediğim gibi sıkıntı çıkarır bize. Şöyle bir balıkçıya atıyorum. İkinci yaş cadıyı çevirdim. O tazıyı da derken balon geldi ters taraftan. Hiç beklemiyordum bu arada bunu. Orayı kaybettik gibi. Kral devini basacağım da zaten bir sol kulesini almışız. Güzel. Sağdan kral devini basacağım artık. Zaten diğer kulesini aldık. Goblin çetesini kullandı. Çok iyi. Kral devini nasıl savunacaksın? Şöyle bir anka kuşunu attım. Minyonlar gelebilir.
Yani maçı kazandık. İkinci rakibimizi bulduk. Yörük geldi. Şöyle bir bol şans dileyelim. Tekrardan goblinlerle başlayabiliriz. Dev geldi. Anka kuşu atacağım. Dev çift prens olabilir. Dev mezarlık da olabilir. Bence ikisi de değil, kendi yaptığı deste. Buz büyücüsü geldi. Şöyle balıkçı atacağım. Balıkçıyı erken atmış olmayayım lütfen. Tamamdır. Yine tekrardan minyon sürüsü olan bir rakip. O devi hızlıca eritmemiz lazım. Dondurması da var. Dediğim gibi çok garip desteler geliyor şu anda karşıya. Şöyle bir kral devini basacağım. Çok fazla iksir harcadı orada. Büyücüsü de varmış. Maşallah. Bayağı bir hasar. Hatta kulesini almış bile olabiliriz şu anda. Tüm iksirini harcadı zaten atak yaparken. Güzel kulesini aldık. O kuleyi büyük ihtimalle alır zaten. Dev minyon sürüsü falan yapsa. Tomruk atacağım ona. Şöyle goblinlerle. Aynen o kuleyi aldı zaten. Belki balon vuracak ama ya. Zaten dondurması var. Neyse çok da önemli değil. İkinci kulesini de alırız. Durum eşitlendi şu anda. Cadımı güzel kullanmam lazım dediğim gibi. Minyon sürüsüne karşı. Hayret atabilirim hemen arkadan. Barbarları da varmış. Rakip tüm 5 iksirli kartları koydu destesine galiba. Şöyle goblinlere böleceğim hemen arkadan, iksirim de olsun. Yaşlı cadımı kullandığım için minyon sürüsüyle atağa gelebilir. Büyücüye direkt yıldırım attım vallahi hiç acımam. Minyon sürüsünü kullandı, çok iyi. Hata çıkabiliriz bence şu anda. Devini de kullandı. 5 iksiri kaldı büyük ihtimalle şu anda. Bunu da savunacaksın. Buz büyücüsü. Şöyle bir arkadan biraz daha kart biriktirelim. Gelen hatağını savunalım en azından. Biraz daha yaklaşsın buz büyücüsü. Yıldırım atacağım oraya. Dondurma dediğim gibi sıkıntı bizim için. Yaş cadı ölme. Güzel cadımız ölmedi. Çok iyi şu anda. Çok iyi savunduk. Kulem gitti sandım bir anda. Neyse. Dondurmasına dikkat etmem lazım ya. Cadımı da kullanmam lazım. İki kere çevirebilirim. Şöyle tersi çekeceğim o deve.
Dondurma gelir mi? Çok güzel, hayaletimiz kulesine vuruyor. Hem kulesine hem de büyücüsüne bir yıldırım attım. Ortadan direkt kraliyet devi basıp bitirebiliriz bence. Savunamaz zaten. Dondurma gelir en fazla. Barbarları da kötü attı. Çok iyi. Kraliyet devi vur bir tane daha. Yıldırım oluyor mu şu anda derken zaten kraliyet devi aldı. Hemen diğer maça geçelim. Son rakibimizi de bulduk. Dükkana gelen 1000 taşlık teklif almış. Bence gereksiz ya. Ben beğenmedim bu bannerları falan. Bir emojisi güzel. Şöyle bir yaş cadı atacağım. Yaş cadıyı atana kadar iksir kaybettik bile zaten. Goblin kulübesi. Bunda kesin fırın falan da vardır. Yaş cadım galiba onun için bir sıkıntı. Şöyle bir tomruk atacağım ona. Tamamdır. Ona direkt yıldırım atacağım ya. Hiç gerek yok uğraşmaya. O goblinler vurmasın. Eyvah. Kuleye verdik şu anda. Balonu varmış. Dedim ki buradaki desteler çok garip ya. O yüzden çözemiyorum rakipte hangi atak kartının olduğunu falan. Mesela şu anda Kraliyet devi basısım geldi ama felaket kulesi falan olabilir. Toparlarız buradan ya. En azından destesini öğrendik. Şöyle bir hayalet. Mini Pekka gelir zaten. Mini Pekka'yı kullanırsa aslında Kraliyet devini atabilirim. Valkür'de varmış. Şöyle bir balıkçı. Kuleye vermeyelim. Aslında hatta çıkabiliriz. O yumurta kırılmazsa. Tamamdır. Mini Pekka at. Çekelim o balıkçıyı da. Çok iyi. Şu anda kulesini almış olabiliriz. Aynen öyle. Balonunu alır orayı zaten. Balonu Phoenix'i saklamam lazım balonuna karşı. Yıldırımı da aynı şekilde. Şöyle bir hatta yaş cadı atacağım. Şöyle bir balıkçıyı da atacağım. Yaş cadıya mı hatta aynen. Şöyle bir Phoenix'i de atacağım. O balon vurmaz artık diye düşünüyorum. Vurmasın o balon. Tamamdır. Arkadan kral devle çıkabiliriz. Zaten oradaki kartlarla savunmakla uğraşırken iksir harcayacaktır. Çok iyi, domuzu da çıkarttık bayağı oradan. 3 taca bile gidebiliriz şu anda. Mini Pekka geldi. Tamam neyse, en azından kral devimiz sağdan gidiyor ve soldan sol kuleyi hala alamadı.
Şöyle bir tomruk. 10 saniye kaldı dediğim gibi. Yıldırımım da var zaten, balon kuleye ulaşamaz. O madenciyi de tuttuk, çok iyi. İyi oyunda. Ve görmüş olduğunuz gibi emojiyi hemen topluyorum. Güzel bir emoji olmuş, beğendim açıkçası. Bu videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz görmüş olduğunuz gibi like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.